Sahte üfürükçü Diyap Diyapoğlu ile Sümeyra gizlice evlendi. Ortaya çıkan görüntüler Müge Anlı'yı ve izleyenleri şaşkına çevirdi. Müge Anlı'da son günlerde Türkiye gündemini sarsan sahte üfürükçü Diyap Diyapoğlu olayı her geçen gün yeni bir boyut kazanıyor. Haftalardır konuşulan bu olayda akıllara durgunluk veren yeni bir gelişme yaşandı. Programın bugünkü canlı yayınında Diyap Diyapoğlu ile Sümeyra'nın gizlice evlendiği ortaya çıktı. Ortaya çıkan düğün görüntüleri ise hem stüdyodaki izleyicileri hem de ekran başındaki milyonları adeta şoke etti. Müge Anlı'nın "Bu nasıl bir cesaret, bu nasıl bir gizlilik" sözleriyle tepki gösterdiği görüntüler sosyal medyada da dakikalar içinde viral hale geldi. İddialara göre Diyap Diyapoğlu ve Sümeyra uzun süredir gizli bir ilişki yürütüyordu. Daha önce Müge Anlı canlı yayınına katılarak "Elimde çıplak fotoğraflarım var, ne olur yardım et" diyerek gözyaşları içinde yardım isteyen Sümeyra, bir anda sahte üfürükçü olarak tanınan Diyap'la nikah masasına oturdu. Bu beklenmedik gelişme, olayı yakından takip edenleri adeta dumura uğrattı. Sosyal medyada "Bu düğün nasıl oldu? Gerçekten gönüllü müydü? Bir oyun mu var?" gibi yüzlerce yorum yapıldı. Düğün, iddialara göre Diyap Diyapoğlu'nun memleketinde küçük bir salonda yapıldı. Görüntülerde Sümeyra'nın beyaz bir gelinlik giydiği, Diyap'ın ise siyah bir takım elbiseyle oldukça neşeli olduğu görüldü. Ancak bu neşeli anlar kısa sürdü. Çünkü Sümeyra'nın annesi düğünü bastı. Ortalık bir anda karıştı. Görüntülerde annenin elinde bir çanta ve yanında birkaç yakını olduğu, salona girer girmez "Sen ne yaptın kızım, bu adam seni kandırıyor" diyerek bağırdığı duyuldu. Salonda büyük bir gerginlik yaşanırken, Sümeyra'nın annesinin sözleri kadar, Sümeyra'nın annesine verdiği cevap da izleyenleri derinden sarstı. Sümeyra, annesine dönerek "Anne sen anlamazsın, o beni seviyor. Herkes onun kötü olduğunu söylüyor ama o bana başka türlü davrandı. Ben onunla mutlu olacağım" dedi. Bu cümleleri duyan Müge Anlı, yayında gözyaşlarını tutamadı. Bir insan bu kadar etkilenmiş olabilir mi? Bu artık kandırılmanın ötesinde psikolojik bir esarettir diyerek tepkisini dile getirdi. Canlı yayında uzman psikologlar da olayı yorumladı ve Sümeyra'nın Diyap tarafından uzun süredir manipüle edildiğini, kendisine bağımlı hale getirildiğini söylediler. Ortaya çıkan yeni detaylar, Diyap'ın sadece bir sahte üfürükçü değil, aynı zamanda kadınları duygusal olarak kontrol altına alan tehlikeli bir manipülatör olduğunu gösteriyor. Programda konuşan bazı görgü tanıkları, Diyap'ın daha önce de birkaç kadını manevi evlilik adı altında kandırdığını iddia etti. Bir tanık, "Diyap her zaman kendisini Mehdi'nin dostu olarak tanıtırdı. Kadınlara, beni seçilmiş kişi gönderdi der, onları inandırırdı. Bu kadın da onun son kurbanı oldu" şeklinde konuştu.
Düğün görüntülerinin ardından olay daha da büyüdü. Görüntüler Müge Anlı ekibine ulaştıktan sonra incelemeye alındı. Görüntülerde Diyap'ın sahte bir nikah töreni düzenlediği, yanındaki şahısların da onun çevresinden insanlar olduğu ortaya çıktı. Gerçek bir imam veya resmi görevli yerine kendi arkadaş çevresinden biri nikah memuru rolünü üstlenmişti. Bu durum, düğünün tamamen sahte bir kurgudan ibaret olduğunu kanıtladı. Düğün sırasında yaşanan olaylar sadece Sümeyra'nın annesini değil, tüm izleyicileri de derinden sarstı. Program sonrası sosyal medyada binlerce kişi bu nasıl bir aldatmaca, Sümeyra resmen büyülenmiş gibi davranıyor, kadını kurtarın artık gibi yorumlar yaptı. Müge Anlı ise canlı yayında yaptığı açıklamada, biz bu olayın peşini bırakmayacağız. Eğer ortada sahte nikah, sahte evrak, tehdit veya şantaj varsa hepsi tek tek ortaya çıkacak dedi. Sümeyra'nın annesi ise yayın sonrası gözyaşları içinde konuştu. Ben kızımı o adamdan kurtarmak için her şeyi yapacağım. Diyap onu kandırdı. Evlenmediğini zannediyordum ama meğer gizli gizli düğün yapmışlar. Benim kızım böyle biriyle evlenmezdi. Onu kandırdılar ifadelerini kullandı. Gözyaşları içinde o adam büyücü değil, dolandırıcı diyerek feryat eden anne herkese seslendi. Kimse bu adama inanmasın. Müge Anlı ekibi, Diyap'ın düğünden bir gün sonra şehir dışına kaçtığı bilgisini paylaştı. Ancak emniyet güçleri kısa süre içinde harekete geçti. Diyap Diyapoğlu'nun sahte kimlikle şehir değiştirmeye çalıştığı, yanında Sümeyra'nın da bulunduğu iddia edildi. Emniyet ekipleri tarafından yapılan operasyon sonucu Diyap yakalandı ve gözaltına alındı. Yayının sonlarına doğru Müge Anlı, olayın tüm detaylarını açıklarken şu cümlelerle bitirdi. Bir kadın, bir erkeğin sözüne bu kadar inanıyorsa orada bir sorun vardır. Bu hikaye bir dolandırıcılık hikayesi değil, aynı zamanda bir psikolojik esaret hikayesidir. Şu anda Sümeyra'nın güvenli bir yerde tutulduğu ve psikolojik destek aldığı öğrenildi. Diyap Diyapoğlu'nun ise emniyetteki sorgusu devam ediyor. Emniyet kaynaklarından alınan bilgiye göre Diyap'ın daha önce de benzer suçlardan kaydı bulundu. Türkiye bu gelişmeyi konuşuyor. Müge Anlı'da ortaya çıkan sahte üfürükçü Diyap Diyapoğlu'nun gizli düğün hikayesi, günün en çok izlenen anlarından biri oldu. Sümeyra'nın annesinin salona girip yaşadığı şok, kızının söylediği sözler ve ardından yaşanan gözaltı anı. Hepsi bir arada, izleyenlerin hafızasına kazındı. Bu olay artık sadece bir televizyon hikayesi değil, İnançla, manipülasyonla ve kandırılmayla örülmüş ibretlik bir olay olarak Türkiye'nin gündemine damga vurdu.